Merhaba arkadaşlar, ee, uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz. Yaz boyu video gelmedi. Çünkü yaz boyu çalışıyordum ve zaman bulamadım video çekmeye. Bugünden itibaren videolarımız gelmeye başlayacak. Bugün baştan da anlayacağınız gibi yazılım nedir, nasıl yapılır, yararları ve zararları var mıdır? Bunun hakkında konuşacağız ve e, video çekeceğiz. Şimdi Teoman abigilin dükkanına gidelim ve orada görüşürüz. Merhaba arkadaşlar tekrardan e, şimdi EcoMaster'a geldik ve Emre abiyle beraberiz.
Kardeşim merhaba, nasılsın, iyisin?
İyiyim abi, Allah razı olsun. Teşekkürler. Şimdi aracımızın yazılımına yavaştan başladık. İlk başta beyin soketine bu O B M'yi takıyoruz.
O B D soket.
O B D soketini ve bilgisayardan yazılımımızı yüklüyoruz. Abi yazılım aracımıza ne katıyor?
Kardeşim aracımızda kısıtlanmış olan bir güç var. O güç ortaya çıkıyor. Araçta güç artışı ve tork artışı olduğu için araç artık daha sakin kullanımlarda daha az yakmaya başlıyor. Yani daha keyifli aslında bir sürüş veriyor insanlara.
Sürüş keyfinden çok e, yakıt ekonomisine çok faydası oluyor herhalde değil mi abi?
Aynen. Aynen. Kesinlikle.
Peki aracımızda herhangi bir zarar yoktur değil mi?
Yok. Aracında aslında var olan bir güç bu. Ama dünya standartlarına, yakıt oranları ve vergiden dolayı kısıtlanmış bir olay olduğu için biz de bu kısıtlanan gücü ortaya çıkartıyoruz.
Yani mevzu aslında bir altı motorların e, emisyon değerleriyle alakalı değil mi abi?
Aynen öyledir kardeşim.
Yani Türkiye'de zaten her şey kısıtlı abi.
Aynen maalesef ki.
Yani otomobil konusunda her şeyimizi kısıtladıkları için e, araçlara hiçbir şekilde modifikasyon yapamıyoruz.
Aynen maalesef ki kardeşim. Sen güncelleme yaptırdıktan sonrasında peki nasıl bir farklılık oldu kardeşim?
Arkadaşlar benim aracımda daha önce yazılım vardı. Ben e, arabayı aldığım zaman sekiz bindeyken yine EcoMaster'a gelip burada yazılım yaptırmıştım. Ve aracım ciddi şekilde iyileşmişti. Ama aracın altmış dokuz bindeki bakımında aracın emisyon e, swapları ile alakalı güncelleme geldiğini söylediler. Ve yazılımı güncellediler. Bu yüzden aracım stok hale geri döndü. Ve ben stok halinden hiç memnun kalmadım. Çünkü araba gerçekten e, gitmemeye başladı.
Ama çok güzel, çok başarılı bir araç yani. Ama maalesef işte yazılımsız binilmiyor.
Evet.
Peki mesela benim aracım yüz on beygir, e, iki yüz altmış tork sahip bir araç. Bu yazılımdan sonra ne olacak abi?
Evet. Kardeşim yaklaşık olarak aracında otuz beş beygir yetmiş Newton tork abi.
Yani, e, yüz kırk beş beygire üç yüz on falan.
yüz kırk beş yüz elli civarına yaklaşıyor aracımız.
Hı hı.
Ama aracımız çok keyif vererek kullanılıyor. Yani bende de B M W var mesela. F otuz üç yirmi sekiz. O araçta iki yüz kırk beş beygir mesela. O araba üç yüz beygir yaptım ve şu anda altı litre civarında yakıt yakıyor. Geçen hafta da Amasya'ya gittim o araçla. dört nokta yedi beş nokta ikilerle indim mesela. Çok güzel bir araç yani. Yazılım yaptıktan sonrasında çok keyif veriyor araç.
Araç Ankara'da Bahçelievler'de EcoMaster. Herkese tavsiye ederiz arkadaşlar. Gelin görün. Yaptırmasanız bile gelin.
Kesinlikle.
Ee,
Yani tabii ki de insanları tanımak isteriz.
tanışın, sorun, soruşturun.
Tabii ki de.
Ben yetmiş binden beri kullanıyorum yazılımı ve gayet memnunum. Hiçbir de sıkıntım yok yani. Yazılım gitti. Memnun kalmadım araçtan. Satmayı bile düşündüm.
<laughs>
Geldim yeniden yazılım yaptırıyorum.